Arkadaşlar merhaba, ben Selim Doğan. Bugün Adams View üzerinde basit bir krank biyel mekanizması üzerinde bir analiz gerçekleştireceğiz. Krank biyel mekanizmasını tanımlayacak olursak, şu anda egzantrik olmayan düz bir krank biyel mekanizmamız var. Egzantrikten kastımız krankın ve pistonun sabit uzuv üzerindeki konumlarının belli bir eksen üzerinde aynı hizada bulunmaları. Burada beyaz zemin bizim sabit uzvumuz. Sabit uzuv üzerinde krankımız döner bir mafsalla bağlı. Krank yine biyele diğer ucundan döner bir mafsalla bağlı. Biyel pistona diğer ucundan döner mafsalla bağlı. Ve piston ise sabit uzuv üzerinde bir kayar mafsalla sabitlenmiş durumda. Biz burada krank üzerine belirli bir sabit açısal hız tanımlayacağız ve piston üzerine de bir F kuvveti uygulayacağız. Adams'a geçiş yaptığımızda, Adams View'u açtığımız takdirde karşımıza New, Existing Model ve Exit seçenekleri geliyor. New Model'da yeni bir model üzerinde çalışıyoruz. Existing Model'da daha önce modellemiş olduğumuz bir çalışma üzerinde çalışmamıza devam edebiliyoruz ve çıkabiliyoruz. New Model diyerek işe başladığımız takdirde karşımıza Create New Model seçeneğinden modelin modelimize bir isim verebiliyoruz. Yer çekimini ayarlayabiliyoruz. Birim sistemini değiştirebiliyoruz ve modelimizin kaydedildiği, modelle birlikte simülasyon es esnasında ya da işte atıyorum flexible body'leri tanımladığımızda bu flexible body içerisindeki düğüm noktalarının, dataların içeren dosyaların kaydedilmesi esnasında hangi folder'a kaydedileceğini gösteren bir adres satırımız var. Buradan buradaki klasör ikonuna tıklayarak da kendimiz buradaki klasörü değiştirebilir ya da yeni bir klasör oluşturabiliriz. OK diyerek işe başlayalım. Öncelikle sol tarafta bizim bir tasarım ağacımız var. Bu tasarım ağacına yukarıdaki tasarım modelleme bölümündeki kategorilerden eklediğimiz her bir unsur tasarım ağacında kendi kategorisine eklenmiş olarak karşımıza gelecektir. Örneğin biz ilk açarken yer çekimimiz açık olarak açmıştık. Yer çekimi burada force tarafında görülüyor. Adams'ta gövdeleri modellerken buradaki basit modelleme unsurlarını kullanabileceğimiz gibi daha detaylı modellemelerde diğer üç boyutlu tasarım programlarından import yaparak Adams üzerinde çalışmalarımıza devam edeceğiz, edebiliriz. Ancak biz bugün basit bir analiz yapacağımız için buradaki basit link e, komutunu kullanarak basit serbest cisim diyagramına benzer düz uzuvlar oluşturacağız.
Linke tıkladığımız takdirde burada New Part, Add to Part, On Ground gibi seçenekler geliyor. New Part yeni ve bağımsız bir parça oluşturmayı, Add to Part daha önce oluşturduğumuz bir parçanın üstüne bir parça eklemeyi, On Ground ise e, sabit uzuv üzerine sabit bir parça eklemeyi yarıyor. Sabit uzuv derken sabit uzuv şu an bizim üzerinde çalışmış olduğumuz bu mavi ekran sabit uzayımız. Bunu bir e, düzlemsel bir şey olarak düşünmeyelim çünkü döndürdüğümüz takdirde gördüğünüz gibi bu üç boyutlu bir uzay. Ama biz çalışırken şu anda düzlemsel mekanizmamızı X ve Y ekseni üzerinde modelleyeceğiz. Linke tıkladığımız takdirde burada uzvun birinci ve ikinci e, mafsal noktaların koordinatlarını vererek ya da bu ikisi arasındaki uzunluğu vererek uzuv tanımlanabiliyor. Bunlardan length uzunluk, genişlik ve derinlikleri, derinliği kendimiz girebiliyoruz. Eğer bunlardan herhangi birini girmezsek mouse'umuzu oynattığımız kadar parçanın büyüklüğü, derinliği, uzunluğu değişecektir. Biz bildiğimiz bir uzunluk girmek istediğimiz takdirde ise örneğin biz modelimizde crank'ın boyunu üç santimetre olarak modelleyeceğiz. Burada length'in yanına tik atıp üç yazıyoruz. Genişliğimiz ve derinliğimiz ise birer santimetre olsun. Bu arada eğer Adams'ta bazı durumlarda kafanız karışıyor ise farklı birimlerde uzunluklar verilmişse onlar da buraya direkt girebiliyorsunuz. Örneğin derinliği on milimetre olarak girmek istediğimiz takdirde buraya on yazıp santimetreyi milimetre olarak yazdığımız takdirde yine bir santimetrelik boyu on milimetre cinsinden yazmış olabileceğiz. Link'in ilk sabit uzva bağlandığı noktayı belirli bir nokta olarak girmek istiyor isek ground üstünde herhangi bir yere sağ tıklamamız yeterli olacaktır. Sağ tıkladığımız takdirde bize koordinat girebileceğimiz bir pop-up menü açılacak. Buraya orijinin kodu olan sıfır nokta sıfır sıfır koordinatlarını girdiğimiz zaman linkin, crank'ın bir ucunu orijine sabitlemiş olacağız. Eğer ki mouse'u hareket ettirdiğimiz takdirde bunu X üzerinde ya da herhangi bir konum üzerinde yerleştirebiliyoruz. İkinci mafsal noktasının koordinatlarını girerek de bu yönlendirmeyi yapabiliriz. Örneğin ben bunun X üzerinde olmasını istiyorum. Sağ tıklıyorum. Koordinatlar geliyor. Crank'ın boyu sıfır üçtü. Yani otuz milimetreye sıfıra sıfır yazdığım takdirde X ekseni üzerinde bunu modellemiş oldum. Zoom menüsünde burada zoom çubuğumuz var. Zoom komutumuz, tıklayıp alanı seçtiğimiz takdirde o alana zoom yapıyor. Fit dediğimiz zaman ekrana sabitliyor. Burada drag var.
Sürükleme komutumuz. Döndürme komutumuz var. Döndürüyoruz. Gördüğünüz gibi bu aslında biz tam karşıdan baktığımız için düz gözüküyor ve bu, bu arada kafes olarak modellenmiş. Buradaki shade'i açtığımız takdirde ise direkt üç boyutlu olarak görebiliyoruz. Burada ise orientation menümüz var. Bu orientation menüsünde önden ve arkadan, sağdan soldan ve üstten arkadan hangi alandan görmek istiyor isek onu seçebiliyoruz. Burada önden görünüşümüz şu an açılmış durumda. Sağ tıklayarak bunu arka, diğer taraftan işte sağ tıklayarak sağ sol, diğerine sağ tıklayarak üst alt herhangi bir seçeneği seçebiliyoruz. Biz şu an ön taraftan bakarak çalışacağız. Önden kastımız X Y düzlemi. Tekrardan kafese geçelim. Kafese neden geçiyoruz? Kafese geçmemizin sebebi e, bazı özel noktaları burada kafes içerisinde görüyor olabilmemiz. Bu açıdan nokta yakalamak istediğimizde bizim açımızdan daha e, kolay bir e, seçenek olacaktır. Şimdi bunu yerleştirdik. E, ikinci olarak on beş santimetrelik bir e, biyel ekleyeceğiz bunun e, ucuna. Şimdi SolidWorks kullananlar bileceklerdir. Mate yaparken, parçaları birbirine bağlarken parçanın konumu ya da e, orientation'ı ne tarafta ne, ne şekilde olursa olsun verdiğiniz mate'e göre e, boundary'leri oluşturarak e, kendisi parçaları hareket ettirerek yerlerine yerleştirebiliyordu. Ama şu an e, Adams'ta öyle bir seçeneğimiz yok. Kısaca Adams'ta analiz yapmak istediğimizde öncelikle mekanizmamızın belirli bir başlangıç konumun konum analizini yapmış olmamız lazım. Belirli bir başlangıç konumunda mekanizmamızı çizmiş olmamız lazım. Bu sebeple krank biyel mekanizması için muhtemel başlangıç konumlarından bir tanesi, en kolayı özellikle e, bütün parçaların x ekseni üzerinde sıralanmış olması. Biz bu şekilde başlayacak olursak buradan başladık. sıfıra sıfır, otuza sıfır ve bunun ucuna yüz elli milimetrelik bir e, biyel çizeceğiz. Yine linke tıklıyoruz. Genişlik ve derinlik aynı kalsın. üçü on beş yapalım. Nereye getireceğiz? Crank'ın ucuna getireceğiz. Şimdi direkt tıklayarak verebiliriz. Ama direkt tıkladığımız takdirde parçayı şöyle çevirerek göstereyim. Parçayı direkt götürdü. Crank'ın uç tarafına ekledi. Eğer ben daha özel ve daha net bir şekilde bunu yerleştirmek istiyorsam silelim.
Buradaki koordinatımız sağ tıklayıp otuz virgül sıfır virgül sıfırdı. Apply dedim. Burası yüz seksen virgül sıfır virgül sıfır olacak. yüz seksen virgül sıfır virgül sıfır olarak ekleyebiliriz. Gölgelendirmeyi açıp döndürüp kontrol edelim. Evet. Şu an pistonumuzu ve biyelimizi yerleştirmiş olduk. Pistonu basit bir kutu olarak modelleyecek olursak beşe beşlik bir kutumuz olsun. Derinliğimiz de üç olsun. Tiklerimizi atıyoruz. Şöyle herhangi bir yere yerleştirip taşıma olayını da göstereyim. Koyduk. Gölge unsurundan çıkalım. Frame'e geçelim. Taşıma menümüzde tıkladığımız zaman buradan döndürmeleri derece olarak yapabiliyoruz. Ya da şu andaki bulduğumuz, çalıştığımız düzleme dik olarak sağa sola ve yukarı aşağı herhangi bir mesafe girerek hareket ettirebiliyoruz. Ya da yine sağ tıklayıp noktadan noktaya taşıma özelliğini kullanabiliyoruz. Bunu seçtiğimiz takdirde ilk önce taşımak istediğimiz parçayı seçiyoruz. Taşımak istediğimiz parça üzerindeki referans noktayı seçiyoruz ve taşımak istediğimiz noktayı seçiyoruz. Bunu dediğim gibi yine daha kesin bir sonuç elde etmek istiyorum. Çünkü bazen burada birden fazla parça olabiliyor, nokta olabiliyor. Siz burada çalışma uzayına dik olarak baktığınız için üst üste gelmiş noktalardan hangisini seçmiş olabileceğinizi konusunda yanılgıya düşebiliyorsunuz. O yüzden en iyisi koordinat girmek. yüz seksen virgül sıfır virgül sıfır ve yerleştirdik. Tekrar açalım, döndürüp bir kontrol edelim. Bu şekilde yerleştirmiş olduk. Önden görünüşe geçiyoruz tekrar. Şimdi parçalarımız başlangıç konumunda yerleştirildi. Şöyle bir simülasyonu başlatacak olursak bu halde gördüğünüz gibi parçaların hepsi aşağı doğru bir yönlenmeyle hareket etmeye başladılar. Bunun sebebi Y yönünde bizim daha önce vermiş olduğumuz yer çekimi. Yani yer çekimi etkisiyle serbest bıraktığımız cisimler Y yönünde aşağı doğru düşüyorlar. Bunu engellemek için ne yapacağız? Mekanizmamızda olduğu gibi parçaları sabit uzuv üzerinde ve kendi aralarında jointlerle, mafsallarla bağlamamız lazım. İlk olarak crank'ın Sabit uzuvla bir döner mafsalı var. Connectors'tan burada çeşitli e, mafsal tiplerini görmekteyiz. İşte vida, kayar mafsal, döner mafsal, sabit mafsal. E, sabitten kastım sabitleme. İki parçayı birbirinize, birbirine direkt olarak ankastre sabitleme. Biz buradan döner mafsal oluşturacağız. Döner mafsal oluştururken two bodies one location. Yani iki gövde arasında belirli bir konum üzerinde e, yerleştirme seçeneğimiz var. Biz şu an bunu kullanacağız. Normal to grid dediği zaman şu anda bizim X Y düzleminin normal gridi Z. Zaten düzlemsel bir mekanizmada e, döner mafsalların yönlendikleri e, mafsalların dönme eksenleri düzleme dik olan Z ekseni olacaktır. E, bunu buradan seçeceğiz. Ya da pick a feature dediğimiz zaman herhangi bir e, model üzerinde herhangi bir yönlenmeye sahip bir kenar olabilir, bir kontür olabilir. Onları seçerek onların dönme ekseni olarak gö- gösterme şansına da sahibiz. Biz normal to grid diyerek Z ekseninde dönmeyi sağlayacağız. İlk önce birinci gövdeyi, sonra ikinci gövdeyi seç seçeceğiz. Bu arada sol alt tarafta görebilirsiniz. Ben mouse'u yönlendirdiğim için kayboluyor. Ee, select first body diyor. Yani buradan sol alt taraftaki cümlelerle de size yardımcı oluyor Adams. İlk gövdeyi seçtik. İkinci gövdemiz crank. Part iki olarak modellemiştik. Birazdan isimlerini de değiştirelim. Daha kolay olacaktır. Seçtik. Hangi noktadan dönmesini istiyoruz? Bu noktada. Çok fazla nokta olmadığı için sıkıntımız yok. Buradan seçebiliriz ve seçtik. Bu gördüğümüz ikon bizim döner mafsalımızı tanımlamakta. İkonlar bazen modelin boyutuna göre büyük gelebiliyor. Onlar da bu settings'teki icons menüsünden küçültebilir ya da büyütebiliriz. Şimdi eklediğimiz parçalar buraya geldi. Bunlara birer isim vererek işimizi daha da kolaylaştıralım. Part iki Crank, Part üç Biyel, Part dört Piston. Şimdi sabit uzvumuzu crank ile birlikte bir döner mafsalla bağladık. Simülasyon tekrar başlatalım. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi biyel ve piston sabit uzuv üzerinde herhangi bir bağlantıları olmadığı için yine serbest bir şekilde düştüler. Ama crank bu noktada döner mafsalla bağlandığı için yerçekiminin etkisiyle kendi ekseni etrafında, dönme ekseni etrafında basit salınımlar yapmaya başladı. Simülasyonu başa alıp kapatalım. Şimdi yapmamız gereken şey crank ve biyel arasındaki döner uzvu tanımlamak. Connectors'tan joint. Şimdi burada yapacağımız şey İki gövde ve bir lokasyondan dönme eksenimizi tanımlamak. Seçeceğimiz parça crank ve biyel. Bazı konumlarda şöyle bir şey olabiliyor. Çalışma düzlemimiz üzerinde üst üste gelmiş birden fazla parça olabiliyor. Örneğin şu bölgede crank ve biyel üst üste gelmiş durumda. Ben bunlardan seçmek istediğimi nasıl seçeceğim? Bu bölge üzerine sağ tıkladığınız takdirde o bölge üzerinde bulunan hangi parçaları varsa siz onları gösteriyor. Siz de seçmek istediğinizi buradan seçiyorsunuz. Şimdi crank'ı daha önce seçmiştik. Biyel'i az önce seçim menüsünden seçtik. Buraya tıklayarak döner mafsalımızı tanımlamış olduk. Yeni başlayanlar için her adımdan sonra, her connector ekledikten sonra simülasyon çalıştırarak bu şekilde gözlemlemek çalışmalarının sağlıklı bir şekilde ilerleyip ilerlemediği konusunda sağlama yapacaktır. Şu anda biz pistonumuz uçup gitti ama gördüğümüz gibi crank ve biyelimiz birbirine bağlantılı bir şekilde salınımlar yapmakta. Doğru yoldayız. Diğer taraftan biyel ve piston da bu noktadan bir döner mafsalla birbirine bağlı. Biyeli seçtim, pistonu seçtim ve buradaki noktayı seçtim. Şimdi bir daha bakalım. Evet. Pistonumuz da bu şekilde diğerleriyle birlikte salınıma girdi. Şimdi yapmamız gereken piston ve sabit uzuv arasında bir kayar mafsal tanımlamak. Burada Translational Joint tıkladık. Hangi parçalar arasında olacak? Gövde ve piston. Gövdeyi seçtik. Ground. Pistonu seçtik. Hangi nokta üzerinden nasıl bir yönlenmeyle e, kaymasını istiyorsak noktayı seçtik. Yönlenmeyi bir vektör olarak gösterdik. Üst taraftan bir kontrol edelim. Bazı durumlarda kayma olabiliyor. Evet. Yine x ekseni etrafında, x ekseni üzerinde açık bir şekilde görebiliyoruz. Yine söylediğim gibi buradan connectors'tan bu joint'i silelim. Ground, piston, yanlış tıkladık. Ground, piston, noktayı seçtim. Sağ tıklayıp x ekseni üzerinde herhangi bir noktayı girdiğim zaman koordinatlarını x ekseni üzerinde yönlenmeyi verecektir. Şimdi simülasyonumuzu bir başlatalım.
Evet. Burada pistonu x ekseni üzerindeki kayma aşağı doğru gitmesi konusunda sınırlıyor. Ama diğerleri biyel ve crank y ekseni üzerinde kendi ağırlıklarıyla bir hareket yönlenmesine sahip olacaklarından bu yer çekiminin etkisiyle salınıma giriyorlar ve bu şekilde pistonu da ileri geri hareket ettirmiş oluyorlar. Bu bölümde anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki bölümde hız ve kuvvet uygulamalarına geçeceğiz. Görüşmek üzere.